Üzerinde dünya güzeli bir pano da olarak en önemli tarihi anıtlarımızdan biri olarak yıktılar ve Konya'da bir garnizonun planını uygulayarak oraya bina yaptılar. İş Bankası, ben finanse ederim, bu panoyu yıkmayın. Bu Bahriye panosu adamızın çok önemli bir güzelliğidir dedi. Bunu yok saydılar. Son parçasına kadar kıymık kıymık yaptılar. Şimdi benzer bir şey adım atıyorlar. Adanın en önemli kurumlarından biri olan e, Heybeliada Sanatoryumu'nun tümüyle unutulup amaca tamamen ters kullanıma sokulmasını istiyorlar. Bizim sağlığa ihtiyacımız var. Sağlık mı, insan canı mı, yoksa kar mı, rant mı? Bunu bilmemiz ve buna göre davranmamız lazım. Kendi gücümüzden başka da güvenebileceğimiz, kendi çabamızdan, baskımızdan başka bir çaremiz yoktur. Bunu eksik etmeyelim.
Efendim nerede artık bir dilekçe.